Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün niye buradayım? Bir daha baştan başlayacağım. Evet ama bildiğiniz değil. Hile ile baştan başlayacağım. Burada gördüğünüz gibi no clip var, God mode var, ölümsüz oluyoruz. Başka çok bir şey bilmiyorum. <laughs> Yani biraz oynadım. Biraz oynadım. Ya bununla mı uğraşacağız reis ya? Biraz bari şuradan ki canı alalım. Çıkayı alalım bari. God modu açalım bize. Ölümsüz olduk şu an. Hiçbir şey bize saldıramayacak. Yani öyle olması gerekiyor. Bakalım yalan mı doğru mu? Ve bu ilk bölüm olacak. Bakalım. Şimdi time der. Şimdi bunun hızını arttırabiliyoruz bakın. Böyle çok hızlı bitiyor lan. Tamam. Hemen gidelim. Dur. Hızlı gidiyoruz lan. Hızlı indik, çok hızlı indik. Çok hızlı indik. Tabii ki hızla düşürebiliyoruz. Göstereyim hemen size. Tamam. Bu hızla çok oynamam yüksek ihtimal. No clip açam ama hep no clip'le uğraşmayacağımız için şurayı da açacağım değil mi? Aa, Superman oldum. Superman, Superman. Neyse. Hemen biz şurayı açalım. Böyle göz moddan da oynayabiliyoruz. Yani güzel bir şey. Aha bakalım. Aa, admin oldum. Ben adminim. Bana bir daha karışmayın. Admine karışma. Arkadaşlar admin gibi falan bir şey oluyorsunuz. Çok iyi. Bakın. Bir şey tutturamadığınız için aldım size.
Benim hep merak ettiğim şu ev varmış. Bakalım. Bam. Ne? Lan ne var burada? Hayal kırıklığına uğradım. Bu ne? Hiçbir şey yokmuş. Aha. Neyse. Şimdi biz adamları kurtarak. Hiç yapmaya gerek yok. Puzzle'ları falan. Tamam. Şunu da alalım. Araya bak. Bizi öldürecek. Hemen şunları kurtaralım. Paralı çocuğu kurtarmam yüksek ihtimalle. Şuraya da girek. Heh. Hobi falan yapmıyoruz. Böyle şu an ilk başlarda sıkıcı geliyor da yakında eğleneceğiz, bekleyin. Hemen şunu alalım, şunu alalım. Player money ne? Ha, no clip speed burada. Potiston falan bir şey var. Hızını bir kaç yapak? Tam 100 iyi ya. Ben biraz oynamıştım zaten. İki kat yaptım 50'den yerine. Tam şimdi 6 8 ay istiyor. Video çok hızlı oldu lan. Şuradaki hediye kutusunu açalım. Bu arada bu hile tüm emojilerimiz de olacak. Görebiliyoruz çünkü. God modla tam yaparız. Gelir, gerekirse bizi 1 milyon kere vursun. Hiçbir şey olmayacak.
Dikkat et, tamam. Hiç dikkat etmeyeceğim. Gel reis. Tam süpersin. Sana bir kere vurdum. Bam. Sen bir de bana çarpacaksın lan ha? Adam ol böyle. Korkak. Bam. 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 Bekleyin bir. Ha, ne yapacaksın şimdi? Ha ha. Vurmayacağım bilerek bu arada. Hadi gel. Bak. Hop. Bam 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 bam. Kafasını karıştırdım. Aa! Arkadaşlar buna dönüştüm ya. Arkadaşlar çok büyük bug oldu şu an. Neler oluyor? Lan bir dakika geçelim demiştim ya. Evet. Buradan köyün ne dönme sorusunu yaptım. Kilidini açtım yarışma dünyası. Arkadaşlar bir de bir şey deneyelim sizle. Şimdi ne deneyeceğiz biliyor musunuz? Bakın bu parkurun sonunda ne var? Bu arcade için. Bu arada eski sürüm. Haberiniz olsun. O yüzden arkadaşlarınızla iki kişi oynayamıyorsunuz. Lan oğlum. He. Sonsuz gidiyor arkadaşlar. Oo, tamam. Çok iyi bir şey yokmuş. Final boss fight'ı hemen yapıp gelelim. Hemen geldik. Şimdi bundan o klibi kullanamıyoruz. O yüzden hemen şuradan zamanı hızlandırıp yapalım. Arkadaşlar zamanı hızlandırdık diye oyun başladı lan. Bu arada hızlandırmadı oyun. Sadece oyunu başlattı. Başka bir şey değil. He, tamam. Biz hızlanmıyoruz, o hızlandı. Ona tutundum oha. Pat pat. Hemen vuruyordu bize. Lan 3 tur daha yapmak istemiyorum. Tam süpersin kankam. Şimdi zaman yapısı olacak.
Arkadaşlar, bir de ben bir şey deneyeyim. Videonun sonuna özel. Bakın, hop. Şuradaki rozeti de alalım. Buradaki rozeti de şöyle, siz nasıl alacaksınız diye sorabilirsiniz. Buraya gelin, tamam mı? Son anda tutundum bu arada. Şunu klip açıp buraya geri gelesim yok. Buraya geliyorsunuz. Hop, alıyorsunuz. Tabi biraz zor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kalsın. Bugünkü videomda arada bir ay falan oluyor. Toparlayacağım arkadaşlar, toparlayacağım. Hadi bay bay.